Merhaba, ben Steve Jobs. Uzun süre oldu görüşmeyeli. Halim vaktim gayet yerinde, beni kimse merak etmesin. Bugün sizlere cennetten FaceTime ile bağlanıyorum. Çünkü itiraf etmem gereken bir şey var. Çok kısa zaman önce Türkiye'den bana bir teklif geldi Çapamagcilerden. Bloggerlarla bir şeyler yapmak istiyorlardı. Kabul etmedim. Çok yoğunum, iPad çıkaracağım dedim. Şu anda çok pişmanım. Keşke kabul etseydim de ertesi günü lafını çıkarsaydım. Ama şimdi buradan onları selamlıyorum. Son pişmanlık bir boka yaramaz biliyorum ama bu çapamag'i almadım diye çok pişmanım. Neyse, geçmiş olsun. Şimdi büyük projelerini açıklıyorum. Artık Çapamag'de bloggerlar yazacak. Beğendiğiniz Çapamag haberi hakkında yazınızı yazın, ertesi gün lafı at gmail nokta com'a atın, ertesi gün yazınız Çapamag'in sitesinde yayınlansın, hem de sizi tanıtsın, yolunuz açılsın. Bu arada iPhone dört S almayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Türk olduğum konusundaki söylentileri de abartmayın. Cennetten sevgilerle.